Önümüzde bir kentsel dönüşüm yasası var. altı bin üç yüz altı sayılı yasa. iki bin on iki yılının Mayıs ayında çıkardık bu yasayı. Bu yasaya baktığımızda bu yasayı yapanların Dikmen Vadisi projesini hayata geçirenler mi, yoksa Ataşehir veya diğer İstanbul'un betonlaşmasına katkı sağlayanlar mı olduğunu sorduğumuzda aslında en net cevabı Ataşehir diye direkt cevaplayabiliriz. Çünkü bir yasa çıkarıp mevcut yasada neredeyse yama yapılacak hale getirmiş durumdayız. Kentsel Dönüşüm Yasası iki bin on iki Mayıs'ta çıktı. Dört tane yönetmelik değiştirdik. Anayasa Mahkemesi sürekli iptal ediyor. Yargıya gidiyor. Yargı mülkiyet hakkı ile ilgili ciddi itilaflar önüne geldiğinde iptal kararları veriyor. Yani karman çorman bir hale getirdik. Oysa ki biraz önce Dikmen Vadisi'ni anlattığım gibi herkesi dinleyebilir bir ortamda bu yasayı çıkarabilseydik, Van depreminden sonra ben yaptım, ben bu işin siyasi riskini alıyorum diyerek aslında hiçbir siyasi risk almadan bu yasayı yapmasaydık belki de farklı bir yasamız olabilirdi. Gerçekten de kentsel dönüşümü yapabilirdik. Oysa biz kentsel dönüşüm yapmıyoruz, kentsel yenileme yapıyoruz. Temel mantığımızda eski bir binayı alıp yıkıp eski emsalinden fazlasını çıkan emsal üzerinden yeni binayı konduruyoruz. Ve daha da ilginci bu e, yeni binaları daha çok rant bölgelerinde yapıyoruz. Yani insanların zarar göreceği, depremden gerçekten de zarar görecekleri veya afetlerden zarar görecekleri bölgelerde yapmıyoruz. Hepimiz e, mutlaka Bağdat Caddesi'nden geçiyoruz, Şişli'den geçiyoruz, Beşiktaş'tan geçiyoruz ve görüyoruz ki asıl yıkılan yerler burası. Kadıköy zaten geçen açıklandı. Geçtiğimiz günlerde Çevre Şehircilik Bakanlığı açıklaması var. Şampiyon bu konuda. E, deprem ve afet riski dediğimizde ise oysa ki gecekondu bölgeleri çok büyük bir risk altında. Fakat buralarda neredeyse sıfıra yakın bir kentsel dönüşüm süreci ilerliyor. Oysa ki diğer bölgeler çok hızlı bir şekilde ilerliyor.